Emekli maaşlarının ne zaman hesaplara yatırılacağı milyonlarca emekli tarafından her ay merak edilen konuların başında geliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu emekli vatandaşların hayatını kolaylaştırmak üzere yeni düzenlemeleri hayata geçirmeye devam ediyor. Buna ilişkin SSK ve Bağkur emeklileri için ödeme günleri tahsis numaralarının son hanesine göre belirlenen bir takvim üzerinden e-Devlet'e eklenen yeni bir özellikle maaşla detayları görüntülenebiliyor. SGK'nın geçmiş olduğu bir diğer yenilik emeklilere e-Devlet platformuna yeni özelliklerin eklenmesi ile sağlanan kolaylıklar oldu. Getir lan bu yeni özellikler kapsamında emekliler maaş ödeme günlerini ve miktarlarını e-Devlet üzerinden kolaylıkla takip edebilecek. Getir lan bu kolaylık sayesinde emeklilerin maaşının ne zaman yatacağına dair bilgilere kolaylıkla erişmesi ve maaş takibini kolaylıkla yapması sağlanacak. SSK 4A, Emekli Maaşları Ödeme Tarihleri. Tahsis numarası son rakamı 9 olanlar, Mart'ın 17'sinde. Son rakamı 7 olanlar, Mart'ın 18'inde. Son rakamı 5 olanlar, Mart'ın 19'unda. Son rakamı 3 olanlar, Mart'ın 20'sinde. Son rakamı 1 olanlar, Mart'ın 21'inde. Son rakamı 8 olanlar, Mart'ın 22'sinde. Son rakamı 6 olanlar, Mart'ın 23'ünde. Son rakamı 4 olanlar, Mart'ın 24'ünde. Son rakamı 2 olanlar, Mart'ın 25'inde. Son rakamı 0 olanlar, Mart'ın 26'sında. Bağkur, 4B, Emekli Maaşları Ödeme Takvimi. Tahsis numarası son rakamı 9, 7 ve 5 olanlar, Mart'ın 25'inde. Son rakamı 3, 1 olanlar, Mart'ın 26'sında. Son rakamı 8, 6 ve 4 olanlar, Mart'ın 27'sinde. Son rakamı 2 ve 0 olanlar, Mart'ın 28'inde.